Merhaba, hoş geldiniz. Bugün hani genelde pek aklımıza gelmeyen ama aslında hayatımızı kurtarabilecek kritik bir konuya dalıyoruz. Yangın alarm sistemlerinin bakımı. Düşünsenize, bu sistemler binalarımızın adeta sessiz bekçileri. Peki ama bu bekçilerin her an görev başında olduğundan nasıl emin olabiliriz? Gelin, neden sürekli ilgiye ihtiyaç duyduklarını birlikte keşfedelim.
İşte en büyük yanılgı tam da burada başlıyor. Kur ve unut. Hayır, yangın alarm sistemleri kesinlikle böyle bir mantıkla çalışmıyor. Yani alarmı taktır, sonra da varlığını unut gitsin. Bu kendimizi tehlikeli bir şekilde kandırmaktan başka bir şey değil. Çünkü bu sistemler adeta yaşayan, nefes alan birer organizma gibi sürekli ilgi ve bakım bekler.
Peki bu sadece lafın gelişi mi? Kesinlikle hayır. Rakamlar çok net konuşuyor. Bakın, düzenli bakımı yapılan bir sistem %95 oranında güvenilir, harika. Ama ihmal edildiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Bu oran %65'e kadar çakılıyor. Bu ne demek? Neredeyse üçte birlik bir güven kaybı demek. Yani aslında kendimizi sahte bir güvenlik balonu içinde yaşatıyoruz demektir. Ve işin en tehlikeli kısmı da bu zaten. Alarmınızın sessiz olması her şeyin yolunda olduğu anlamına gelmeyebilir. Tam tersine o sessizlik en çok ihtiyaç duyduğunuz o kritik anda sizi yarı yolda bırakacak bir arızanın habercisi olabilir. Peki ne yapmalıyız? Panik yok, gelin çözümlere odaklanalım. Tamam, sorunu anladık, şimdi çözüme geçme zamanı ve iyi haber şu ki güvenliği artırmak için atabileceğimiz gerçekten çok basit ama etkili adımlar var. İşte bunlar sizin kendi kendinize oluşturabileceğiniz ilk ve en önemli savunma hattı.
Bakın bunlar gerçekten herkesin yapabileceği şeyler. Panelinizi tanımak, sisteminizin dilini öğrenmek gibi bir şey. Şöyle bir binayı turlayıp gözle kontrol etmek, bariz sorunları anında yakalamanızı sağlar. Dedektörlerin etrafını açık tutmak, onların nefes almasına izin verir. Haftalık test ise sistemin kalbi atıyor mu diye kontrol etmektir. Ve tabii ki her şeyi kaydetmek. İşte bu basit rutin güvenliğinizde dağlar kadar fark yaratır.
Şimdi aklınıza şu soru geliyordur. Tamam, bunları yaptık ama ya göremediğimiz parçalar, bizim yapamayacağımız o teknik kontroller ne olacak? Bu harika bir soru. Çünkü evet, sizin yapabilecekleriniz çok değerli ama maalesef yeterli değil. İşte bu noktada denklemin ikinci ve vazgeçilmez parçası devreye giriyor.
Evet, profesyonel destek. Ve bakın bu yapsak iyi olur gibi bir tavsiye değil. Çoğu durumda bu yasal bir zorunluluktur. Sertifikalı uzmanların yapacağı düzenli bakımlar, sisteminizin sadece tıkır tıkır çalışmasını değil, aynı zamanda sizin yasalara karşı sorumluluklarınızı da yerine getirmenizi sağlar. Aradaki farkı şöyle düşünelim mi? Sizin yaptığınız haftalık kontrol, arabanın dışını yıkamak, lastiklerine bir bakmak gibidir. Yüzeyseldir. Ama profesyoneller, onlar kaputu açar ve motorun en ince ayarlarına, diagnostik testlerine bakar. Yani hassasiyet testleri, akü ömrü kontrolleri, sinyal doğrulamaları gibi sizin yapamayacağınız, sistemin can damarı olan müdahaleleri yaparlar.
Peki ne sıklıkla? İşte size sihirli bir rakam 2. Bu rakamı aklınıza yazın. Sisteminizin hem yasalara uygun hem de tam kapasiteyle çalışır durumda kalması için yılda en az iki kez bir uzmanın o sisteme dokunması şart. Bu kadar basit.
Peki bir profesyonel geldiğinde ne yapar tam olarak? Bütün dedektörleri, panelleri tek tek elden geçirir. Akülerin sağlığını, şarj durumunu ölçer, sinyallerin doğru yerlere ulaşıp ulaşmadığını doğrular, dedektörlerin hassasiyetini test eder ve en sonunda size tüm bu işlemlerin dökümünü içeren resmi bir rapor sunar. Bu raporu sisteminizin sağlık karnesi gibi düşünebilirsiniz.
Şunu da asla unutmayalım, kullandığımız her teknolojinin bir ömrü vardır, değil mi? Yangın alarm sistemleri de bir istisna değil. Bozulunca değiştiririz demek en büyük hatalardan biri. Proaktif olmak, yani arızalanmasını beklemeden bazı parçaları yenilemek, sistemin güvenilirliğini hep en üst seviyede tutar.
Peki nedir bu kritik kilometre taşları? Şöyle ki, sistemin beyni ve kalbi olan kontrol paneli ve güç kaynağı aküleri ortalama 4 yılda bir değiştirilmelidir. Sahadaki gözleriniz ve kulaklarınız olan duman ve ısı dedektörlerinin ise 10 yılın sonunda mutlaka yenilenmesi gerekir. Bu tarihler çok önemli.
Evet, epey bir konuya değindik. Şimdi ne yapalım? Tüm bu bilgileri toparlayıp size süper pratik, hemen uygulayabileceğiniz bir eylem planı sunalım. İşte karşınızda gerçek güvenliğin yol haritası.
Eğer bugünkü sohbetimizden aklınızda tek bir şey kalacaksa lütfen o şey bu tablo olsun. Bakın ne kadar basit. Günde bir kez panele şöyle bir göz atın. Haftada bir manuel testi yapın, 6 ayda bir ve yılda bir de profesyonel servis randevunuzu ayarlayın. İşte bu kadar. Bu basit takvimi hayatınıza dahil ettiğiniz an yangın güvenliği konusunu tamamen kontrol altına almış olursunuz.
Ve bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Yanan bir arıza ışığı, duyduğunuz tuhaf bir ses veya fark ettiğiniz küçük bir fiziksel hasar. Bunların hepsi sisteminizin sizinle iletişim kurma çabasıdır. Proaktif bakım aslında bu sessiz yardım çağrılarını duymak ve zamanında harekete geçmektir. Unutmayın, güvenlik şansa bırakılacak bir iş değil, bilinçli bir çabanın ve dikkatin eseridir. Binanız konuşuyor. Peki siz onu dinliyor musunuz?